otuz gün ömür verdim size ey kulum diyebilirdi bir insana, otuz gün. Başka ömrünüz yok. otuz günden daha fazla garanti yaşayacak olan var mı aramızda? Belki otuz günde yaşamayacağız. otuz gün sonra öleceksiniz deseler bize, bize. Helallaşırız, bol bol para dağıtırız, mirasçıların kalacağım, ben cenneti garantileyim, affederiz, dargın durmayız, el uzatırız, dedikodu gıybet etmeyiz, neler yaparız yaparız, otuz gün ömrün var dese. Daha mı fazla uzun ömrünüz var sanki? O kadar mı seviyorsun ya Rabbi sevgilin Habibini, bizi seviyorsun? Niye? Kur'an-ı Kerim bu Kadir Gecesi'ne inmiş, Kadir olmuş. Ramazan'da inmiş, Ramazan olmuş, Hira Dağı'na inmiş, dağa inmiş, Hira, Hira nur olmuş. Bir aya inmiş, Ramazan olmuş, bir peygambere inmiş, Muhammed olmuş sallallahu aleyhi ve sellem. E ya sana inerse Kur'an? Ya kalbine indirirsen Kur'an-ı Kerim'i? Senden de alim olur, evliya olur, takva olur, Kur'an seni yüceltir. Madem Ramazan'ın şerefi Kur'an'dan geliyor, dağın şerefi Kur'an'dan geliyor, ayın şerefi Kur'an'dan geliyor, gecenin kadri Kur'an'dan geliyor. Allah ne yapar? Sen de kalbine indirirsen bunu, yaşarsan, yaşatırsan, bu kitapla amel edersen, sadece ölüleri okumaz da kendi hayatını okursan ne olur? Seni yüceltir. Allah razı olsun. Şunlar diyor, ahir zaman hastalığıdır şunlar. İkindi ve yatsı namazının sünnetini kılmamayı adet haline getirmişsen sen de ahir zaman hastalığına tutulmuşsun. Farzlarda cennet cehennem. Sünnetler kılmaya mecbur değilsin. Ama teravih namazı hafife alma. Niye alma? Yatsısı var Ramazan'da cemaatla kılıyorsun. Bir. İki. Eksik namazların yanına öğlenin sünneti, teravih namazı, ikindi sünneti, beş vakit namazı sünneti, evvabin namazı, teheccüd namazı, kuş namazını sayacak Allahu Teala. Tamamladım geçsin kulum. Belki dünyalık düşünsek bile sünnetlerde kabul edebilir Allah. Niye mecbur değilsin? Emir vaki tutmayabilir bizi. Sünnetleri inadına bırakmayı, inadına. Ama ne yapıyor bizi şeytan hemen? İkindinin farzından, yatsının farzından başlayıveriyoruz. Yolcu seferiyiz. İki, yaşasın ikindi namazının seferli diyor. Sadece iki rekat şeyini kılıveriyoruz. Sünneti vakti varsa tam kıl. Tam kıl. Zaten kaza namazın şeyin çoksa daha çok fazla ibadet. Nasıl fazla paradan göz çıkarmıyorsa fazla ibadetten de fazla zarar gelmez. Fazla yap. Hele zaten şu on günde şunları yapın. Sadaka verin, arttırın. Selavatı arttırın. İki rekat teheccüd kılıyorsanız dört yapın. Kadir Gecesi bu arada yüzde doksan dokuz. İnşallah Allah, Allah bin ayla çarptırır. İki, sürekli kaçıncı rekatta olduğunu, hatta hangi vakte niyet ettiğini unutup duruyorsan sen de ihlası kaybediyor, ahir zaman ümmetinin ahlakına bürünüyorsun.
Yani hangi rekattasın? Üçte miyim, dörtte miyim? Niye? O kadar çok dünyada hesap kitap yapıyorsun, namazın içinde de devam ediyor demek bu hesap. Allah çok insanlar affedecek diyor öbür dünyada. Adamın içkisi var, kumarı var, zinası var. Tövbe etmiş, affedecek, yargılamayacak belki ama kimisini ebedi cehenneme de atabilir. Biz bilemeyiz bunu. Ama namazda, namazda tade erkana dikkat etmeyen, rükusunu ve secdesini, namazda tam Allah'ı görüyormuş gibi Allahu Ekber dediğin ellerinden dünyayı ve ahireti arkama attım. Ya Rab, mal da mülk de hepsi umurumda bir değil, sensin sevgilim dediğin halde Allah'la görünüp de Allah'la olmamak çok büyük bir tehlike. Namazda Allah'la beraberim diyorsun, Allah'la değilsin kardeşler. İki, selam verir vermez seccadeden kaçarcasına kalkıyorsan, hemen kaçıyorsan, tesbihatlar çekmiyorsan, ya bir subhanallah, bir elhamdülillah, bir la ilahe illallah dört bin günahını silecek diyor. Dört bin sevap yazacak. Bir la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Terami, terazi mizan Ramazan haricinde diyor Peygamberimiz. Ya Ramazan'da söylersen Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallah estağfurullah söylersen terazi tartamayacak diyor. Ya şöyle dua edersin, Allahümme ya muallibet kulüp, kulüp sebbit kalbi ala dinike. Kalbimi evirip çeviren Allah'ım benim kalbimi dinim üzerine sabit et dedin. Tesbihat yapmıyor, dua da etmiyorsan sen de ahir zaman hastalığına tutulmuşsun. Tuvalete geçirdiğin süre namaza geçen süreden fazlaysa, tuvalette geçirdiğin süre, yemekte geçirdiğin süre, keyifte yaptığın süre namazdan fazla sürüyorsa, zikirden fazla sürüyorsa, tesbihattan fazla sürüyorsa sen de ahir zaman hastalığına tutulmuşsun. En büyük mutluluğun sevdiğin şeyleri, yemekleri yemekse, sen dünyada en büyük neden zevk alıyorsun, affedersin, ailenle birlikte olmaktan, tamam Allah onu zevk yaratmış. Bir de bir de ne? Yediğin yemeklerden zevk alıyorsan en fazla. E alacağız da bize. Ama en büyük zevk ondan almayacağız. En büyük zevk zikirden alacağız, namazdan alacağız, Kur'an'dan alacağız. En büyük şefaatçi oruç. Ne diyecek? Ya Rab benim için yemesini içmesini terk etti. Ben ona şefaat etmek istiyorum. Namaz diyecek, Ya Rab ben onu uykusuz bıraktım. Okurken benzini sapsapı sarardı. En büyük mutluluğu sevdiği şey yemekler yemekse. Her sabah işe giderken erken kalkıp namazı kılmıyor ve hatta içi kılıyor, hafta içi kılıyor, hafta sonu olunca namaza hiç uyanmıyorsa veya benim çalıştığım ibadet zaten ibadeti, çalışmak da bir ibadet diyorsa, diyor değil mi öyle? Çalışmak da bir ibadet diyor adam. Sabah namazını kılmıyor, Kur'an okumuyor, zikretmiyor, çalışmak da ibadet. Kısacık dünya için gayret üstüne gayret, ebedi alem için gayret yok, hayret. Kısacık dünya için gayret üstüne gayret, ebedi alem için gayret yok, hayret. Diyor zaten Peygamberimiz, zaman gelecek, ümmetin beş şeyi sevecek, beş şeyi unutacak. Dünyayı sevip ahireti unutacaklar. Evleri sevecek, kabirleri unutacaklar.
Malı sevip hesabını unutacaklar. Nefislerini sevip Allah'ı unutacaklar. Dünyadaki eşlerini, saçının telini senin dünyaya değişmiyorum diyecek ama cennetteki nimetlerini unutacaklar. Bu cüzları bekliyoruz yani gelsin diye. İşte neymiş? Ahir zaman hastalığına tutulmuşsun. İkindi namazının ve yatsı namazı sünnetlerini kılmamayı adet haline getirmişsen ahir zaman hastalığına tutulmuşsun. Sürekli kaçıncı rekatta olduğunu unutup üçte mi dörtte mi diye hep sapıtıp duruyorsan sen de Allah'la beraberken Allah'la değilmiş gibi. Niye? Biraz önce dedim. Allah bütün büyük günahları affedebilir ama namaz kılanda ciddi olmayan affetmeyecek diyor. Hatta namaz şöyle diyecek, beni zayi ettiği gibi sen de bunu zayi et. Çoluk çocuğuna dağınık olsun. Ama beni muhafaza ettiği gibi Allah'ım sen de bunu muhafaza eyle. En büyük hırsız nedir diyor Peygamberimiz. Onu çalan, bunu çalan. Yok, en büyük hırsız namazdan çalandır. Sakın namazda gözlerinizi sağa sola dikmeyin diyor Peygamberimiz. Allah gözünüzü kör eder, nurunu alır diyor. Sağ, sağda solda gözler pırıl pırıl dönüş, dolaşıyor. Ben selam verirken selamun aleyküm ve rahmetullah diye omuza bakacaksın. Hafaza meleklerine ve cemaate selam vereceksin diyor. Sağ tarafa varırken selamun aleyküm ve rahmetullah. Öbür güne yavaş söyle, sevapları bu çabuk kap diyor meleğe. Ama ben kim gelmiş şöyle bir kontrol ediyorum şöyle. Adam arıyorum orada veya namaz kılarken birinin beli açıldı mı? Çorabında delik var mı? Sol ayağını dikmiş de sağ ayağını dikmiş mi? Sol ayağını üzerine yatırmış mı? Bunlar senin görevin değil ya. Bunlar senin görevin değil. Doğru olabilir, namazı hariçte görürsen adamı uyarabilirsin. Ama namaz içinde senin görevin değil. Hocanın dirsekleri yere yapışıyor. Ercan abi sürekli bana diyorsun. Ya sen kendi namazına eksik var mı? Baksana diyor kardeşim. Baksana namazında eksik var mı yok mu? Tam anladıysan o zaman açık arama açık değil mi? Allah razı olsun. Uyaran insanı diyor şey yapın. Onu sevin. Siz, hatta şeytan diyor o milletin içinde seni rezil etmedi de kenara çektiyse şeytan diyor hırsından böyle patır patır patlıyor. Niye? O kardeşim onu uyardı, artık onu yapmayacak, ben onu sevabından çalamayacağım, hırsızlık yapamayacağım diye uyarana o kadar kızar ki şeytan diyor. Yine biz birbirimizi uyaralım, İslam'ı tebliğ edelim, çoluk çocuğumuzdan konu komşu namazı, Kur'an'ı aktaralım. Bu görev en büyük ümmet bizim inşallah. Aa sen, biz en büyük mutluluk sevdiğin yemekler yemekse, en büyük mutluluğu namazdan, zikirden al, tat alacaksın. Tat almıyorsan akıl bali bile olmamışsın diyor Mevlana, buluğa bile ermemişsin diyor. Başka, sefere çıkınca sefere bütün sünnetleri terk ediyorsun. Biraz önce söyledim. Farzlarda ahiret, dünya düşündün mü Allah kabul etmeyebilir. Cennet cehennem var orada. Sünnetlerde böyle bir şey düşünmeyebilir. Rabbim affeder. Niye? Mecbur değilsin ama eksik namazların yerine sayılacak sünnetler. Bırakma evvabinleri, sünnetleri, te teheccüdleri, kuşlukları. Kur'an'ı bildiğin halde en son Ramazan'da bir cüz okumuşsan Allah Allah. Hatim için sana verilen ama okumadığın bir sürü cüz varsa, namazlar hep son yarım saate kalıyorsa, Üç şeyde acele edin diyor Peygamberimiz. Üç şeyde acele edin. Cenazede hazır edin, namaz vakti gelince namazda acele edin. Bir de evlenecek çağa gelince çocuğu evlendirmede acele edin. Ama sen ne yapıyorsun? Öğle ikinden önce, ikindiyi akşamdan önce. Şeytan diyor vaktinde namaz kılanı çok haset eder ama ona şöyle bir iyilik yapar ve mutlu olur. Hep erteleterek kıldırır. Öğle ikinden önce o, o zevk ona yeter diyor. Hatta büyük haram işleyenler içki, kumar, zina yaptıramaz. Ufak haramlar yaptığında yine mutlu olur. Ama ufakların toplamı büyük oluyor. Ufak haramları topladığın büyük oluyor. Kardeşler, vakit geldi. Yarın devam edelim. İki kişi de olsa farz namazı cemaatle kılın. Namazları sarık veya takke ile kılın. Nevzat Hoca'ya bakarak yola gitmeyin. Vallahi yarı yolda kalırsınız. Yarım yamalak size Allah peygamber anlatıyorum ama sünnet-i seneyi tam uygulamam lazım. Hocanın beyazı sarıktır. Benim zinaya bakmam Allah korusun, harama bakmam hiç olmaz. Senin de olmaz. Bu yolu senin yüzünden lekeli görürlerse, Hacı Hoca da böyle yapıyor derlerse çok rahat söylüyorlar sağ olsunlar. Bir papaza bir Hristiyana bir şey demiyorlar. Onlar laf söylemiyorlar papaza Hristiyana ama hoca olursa niye hemen mal ediyorlar onu anlamıyorum. Bu da burada bir gavur tuzağı da var. Ama biz bu tatlının üzerine kaymak koymaya devam ediyoruz. Haksızlar mı? Haklılar. Ama yüzde yüz haksız olmasa bile bir şeyin birinden bir şey istiyorum ben. Hocalar zaten böyle. Oğlum yüz elli bin tane imam var, hepsini gıybetini ettin ya. yüz elli bin tane imamla helallaşacaksın dediğin doğru olsa bile bunu daha da ilerletiyorlar, şöyle diyorlar. Hacı hoca yapmıyorsa ben de yapmıyorum ya, bana ne? Vallahi billahi bütün hacılar hocalar Allah cehennemde cayır cayır yakabilir. Hiçbir tanesini cennete koymaya, koymayabilir. Ama yine sen bu dinden paçayı yırtamazsın. Yine de sen bu davadan kendini çeke, çekemezsin. Bu din sana da indi ey anne baba, sana da indi, bana da indi. Çanakkale'de savaşanlar hacılar hocalar değillerdi vallahi billahi. Hacı, bir karar alır Allahu Teala. Bütün hacıları hocaları yaktım diyebilir. Sen yine kurtulamayacaksın yani. Bu din hacının hocanın dini değil. Hepimizin dini. Ben para alıyorum, ben zaten ayvayı yedim. Burada namazda paralı kılan bir namazda ben bile Cafer hocam. Siz hepsiniz yırttınız bir defa. Bir sıfır öndesiniz. Vallahi billahi bir sıfır öndesiniz. Niye? Siz buraya sadece ve sadece Allah'a imanınızla geliyorsunuz buraya. Sizi hiç kimse bir silah zoruyla buraya getiremez vallahi. Ya Kadir Gecesi gölge yaptı diyorum adama, şurada iftarda adam akşamleyin yüzüme yüzüme bakıyor. Ya şu dokuz günde diyorum dokuz virgül dokuz Kadir Gecesi orada ya. İki rekat namazını yüz bin seneyle yazacak. Bin ayla çarpacak Allah. doksan seneyle. Onlara elli, elli, elli lira sadaka verin her gün diyorum. Yüz yıllar çarpacak ya. Ne yaparsan yüz yıl. Şu on günde teravih namazını bırakmayıver ya. Ne olur diğer günlerde bırakma da. Ne olur yani şu on gün gece gündüz ibadet ediversen bir tarafın mı kopar ya? Buna bile bak, camiye bak bomboş. İlk hafta bir teravih kalabalık. Ondan sonra Allah hele diyor tadil kıldı. Hadi yirmi dört hafta gezebilirsiniz. Yok böyle. Kadir Gecesi bile Allah gizlemiş niye?
Kaderinize kadir katayım, sevabınızı sevap katayım diye Allah bildirmemiş. Allah oruçlarımızı kabul eylesin. Salı akşamı sakalı şerifimiz var. Tekrar söylüyorum. Salı akşamı sakalı şerifimiz var inşallah. Çarşamba günü zaten Kadir Gecesi. Ama bugünden itibaren her günümüz Kadir bilelim. Allah ömrümüzü Ramazan gibi, ölümümüzü bayram gibi eylesin. Allah rızası için El Fatiha.